Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz ve öğrencilerimiz, bir Arapça Safvetü't tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Nisa suresi ayet seksenle devam ediyoruz. <clears throat> Men yuti'ir rasule fekad ata Allah ayet-i kerimesi. Sümme sonra ragibe Teala, Allah-u Teala özendirdi, teşvik etti. Fi ta'atir rasuli, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat hususunda insanları özendirdi. Fekale ve şöyle buyurdu. Men her kim yuti' itaat ederse, etta'a yuti'u yuti' şeklinde cezim hali gelmiştir. Menin esreli olarak yuti'i şeklinde geçilmesinin sebebi de es-sakinu idâ hurrike hurrike bil kesr kaidesi gereğidir. Sakin bir kelime, bir cezimli bir kelime kendisinden başka elif lamlı bir kelimeye geçiş yapılacaksa <clears throat> esre ile esrelenir diye bir Arapça dil bilgisi kuralımız var. Ondan dolayı yuti' iken, cezimli iken yuti'ir rasule şeklinde geçiş yapılmıştır. Men yuti'ir rasule, her kim Rasule itaat ederse fakat ata Allah, muhakkak ki Allah'a itaat etmiştir. Ey yani men ata'a, her kim itaat ederse emrar rasuli, peygamberin emrine itaat ederse fakat ata Allah'a, muhakkak ki Allah'a itaat etmiştir. Li'ennehu, çünkü o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübelligun, tebliğ edicidir. Anillahi, Allah'tan aldığı şeyleri insanlara ulaştıran bir mübelliğdir, Rasuldür. Onun için peygambere itaat, Allah'a itaat etmektir. وَمَنْ تَوَلَّا, ve her kim yüz çevirirse peygamberden, فَمَا أَرْسَلْنَاكَ, ey Habibim biz seni göndermedik. فَمَا أَرْسَلْنَاكَ, فَمَا أَرْسَلْنَا biz göndermedik. Ke seni ey Habibim, aleyhim onların üzerine, hafizan bir muhafız olarak biz seni onların üzerine göndermedik.
Ey yani ve men a'rada, her kim yüz çevirirse an taatike, sana, ita sana itaat etmekten yüz çevirirse fema arsalnake, biz seni göndermedik ya Muhammedu, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hafizan, muhafız olarak li'amalihim, onların amellerini kayıt altına alan, gözetleyen bir muhafız olarak göndermedik. Ve muhasiben, hesap eden, hesap tutan, lehum, onlar için, aleyha, o amellerini, o insanların amellerini, hesabını, kitabını tutacak kişi olarak biz seni göndermedik. Burada bir yazım hatası var kıymetli izleyicilerimiz. İn, nun eksik burada. İn aleyke, <clears throat> sana düşen, sana gerekli olan ey Habibim. Burada in, inin nafiye, olumsuzluk manası veren in. İn aleyke senin üzerine yoktur. İlla manayı tersine çevirdiği için ancak vardır. El belagu tebliğ vardır. İn aleyke toplu manasını verirsek bu ayet-i kerimenin, bu tefsirin, in aleyke illel belagu, ey Habibim senin üzerine düşen ancak tebliğdir. Ve yekulune, ve şöyle derler dışarıdan iman ettiğini söyleyen kişiler fakat içeriden inanmamış olanlar derler, ta'atun, biz itaat ettik derler. Fe idâ berazu, fakat ayrıldıkları zaman, min indike, senin yanından, yani peygamberin yanından ayrıldıkları zaman, beyyete değiştirir, taifetun minhum, onlardan bir grup, gayrellezi tekul, gayra ellezi tekul, senin söylemiş olduğun şeyin dışında bir şeyi tasarlayıp söylerler. Beyyete uydurmak, değiştirmek manasında söylenen şeyleri değiştirip aktarmak beyyete. Ey Habibim, senin yanında başka söylerler fakat senin yanından çıktıktan sonra senin dediğin şeyleri, söylemediğin şeyleri insanlara aktarırlar. Söylediklerini değiştirerek aktarırlar. Ey yani ve yekulul münafikune, münafıklar şöyle derler. Emrak ya Muhammed. Emrak, emret. Ey Muhammed. Ya Muhammed. Ta'atun. Biz itaat edicileriz. Biz itaat edenleriz derler. Ke kavlil kaili, bu ta'atun sözü bir cümlenin kısaltılmış halidir. Yani biz sana itaat edeceğiz, sen bize emret, biz de sana itaat edeceğiz cümlesi bu şekilde e, kısa bir ifadeyle anlaşıldığından dolayı kısaca ifade edilmiş oluyor. Kavlil kaili, konuşan kişinin söylediği gibi sem'an ve ta'aten, biz işittik ve itaat ettik cümlesi bu şekilde kısaltılabiliyor Araplar arasında. Böyle bir kullanımı var. Ta'atun ifadesi de buna benzer bir ifade. Biz itaat ettik derler. Fe izâ haracu, çıktıkları zaman min indike, senin yanından <clears throat> debbera, değiştirir. Cemaatun minhum, onlardan bir grup, senin yanından çıkan bir grup, o münafıklardan bir grup. Gayrellezî, ellezî öyle bir şey ki tekûluhu, sen onu söylüyorsun. Lehum, onlara. Senin o münafıklara söylemiş olduğun şeyin dışında bir şeyi insanlara aktarırlar, değiştirerek. Ve huve, bu da, bu yapmış oldukları şey, el hilafu, muhalefet etmektir. Vel isyanu, isyan etmektir. Li emrike, senin emrine isyandır. Yani dolayısıyla Allah'a isyandır. Vallahu, Allahu Teala yektubu, yazıyor. Ma yubeyyitun, onların uydurup söylemiş oldukları, değiştirerek söylemiş oldukları şeyleri Allah yazandır. Ey yani ye'muru, Allah-u Teala'yı emreder. El hafazate, bu hafaza meleklerine. El hafazatu kelimesi hafizun kelimesinin çoğuludur. Hafizun, hafizani, hafizune, hafazatun şeklinde gelir. Nasaratun kalıbından. Muhafaza, hafaza melekleri, yaza, ya, hafaza meleklerini emreder. Bi kitabetihi, o münafıkların yapmış olduğu, uydurmuş olduğu sözlerin yazılmasını Allah emreder. Fi sahaifi a'malihim, amel defterlerine yazılmasını, yazmalarını hafaza meleklerine Allah-u Teala emreder. Niçin? Liyucazev, cezalandırılsınlar diye o münafıklar, aleyhi, o yapmış oldukları iş üzere, yapmış oldukları şeylerden dolayı, şeyden dolayı cezalandırılsınlar diye Allah-u Teala onların yaptığı şeyleri yazıyor ve yazdırıyor. Fe'ariz, ey Habibim, yüz çevir, anhum onlardan, ve tevekkel ve tevekkül et, dayan, alallahi Allah'a tevekkül et. Ey yani ey Habibim, isfah anhum onlardan vazgeç, onlardan intikam almayı bırak, affet ve favviz ısmarla, havale et, emrake işini, ilallahi Allahu Teala'ya işini havale et ve sik ve sik bihi, sik veseka yesiku, veseka kökünden geliyor kıymetli öğrencilerimiz. Misali vavi bir fiil. Buradaki vav da vav'ı atife, atıf vav'ı. Yani kelimeden bir parça değil. Bunları birbirinden ayırıyoruz. Ve sik ve sik güven, dayan, vesika kelimesi dilimize geçmiş olan vesika kelimesi bu kökten gelir. Veseka kelime kökünden gelir. Vesika güvenilir belge manasında. Burada sik emri hazır. Veseka yesiku sik şeklinde emri hazırı gelir. Sik güven, dayan yani tevekkel kelimesinin karşılığı bu. Bihi Allahu Teala'ya. Ona Allahu Teala'ya güven, dayan. <clears throat> Ve kefa yeter. Billahi Allah yeter. Vekilen vekil olarak Allah yeter. Ey yani fehuve o Allahu Teala subhanahu noksan sıfatlardan münezzeh olan Allahu Teala yentakimu intikam alır leke senin için minhum onlardan ve kefa bihi o yeter. Buradaki bihi zamiri hü zamiri Allahu Teala'ya raci ve o Allah yeter nasiran yardımcı olarak ve muinen ve yardım eden olarak Allah yeter. Limen tevekkele aleyhi. Limen öyle bir kimseye ki, kime yeter? Limen öyle bir kimseye ki tevekkele tevekkül etti, dayandı aleyhi ona yani Allah-u Teala'ya tevekkül eden için Allah yardımcı olarak, destekçi olarak yeter. Sümme sonra Abe Teala el munafikine bil i'radi anit tedebburi ayet-i kerimesine velev kâne min efelâ yetedebberûnel Kur'an ayet-i kerimesine inşallah geçeceğiz bir dahaki dersimizde. Kıymetli izleyicilerimiz, bu dersimiz buraya kadar. Eğer bu derslerimizi faydalı buluyorsanız kıymetli izleyicilerimiz ve öğrencilerimiz, bu videolarımızı beğenmenizi, öncelikle Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmanızı sizlerden bekliyoruz. Bunu lütfen unutmayın. Bir de bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için, daha fazla kişinin de istifade edebilmesi için sizlerden bu videoları daha fazla kişiye yaymanızı bekliyoruz. Bu hususta desteklerinizi bekliyoruz. Gayretlerinizi istiyoruz. Bir dahaki Safvetü't Tefasir okuma dersine kadar hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.